Yeni jenerasyon dönüşümü tetikliyor. Hepimizin merak ettiği ve bizleri heyecanlandıran bir konu. Gaye Hanım bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Gaye Hanım.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Gaye Hanım, sektörde inisiyatif almanızla herkes sizi tanıyor ama ben yine de son pozisyonunuz hakkında güncelleme yapmak istiyorum. Gaye Sünerli, P&G Türkiye, Kafkasya ve Orta Asya'dan sorumlu satış başkan yardımcısı. Evet, sizin deneyim ve içgörülerinizle sektörün ortak aklına katkı sağlayacak keyifli bir sohbet yapacağımıza eminim. Ve başlıyorum. Global perakende e-ticaret %18'lik bir paya sahip. Türkiye'ye baktığımızda bu %10'larda, hızlı tüketime baktığımızda ise %4'lerde. Çok yakın bir gelecekte de %265 oranında büyüme öngörülüyor. P&G olarak e-ticaret gelecek beklentiniz nedir? Dijital dönüşümle birlikte kanal dönüşümünde neler olacağını öngörüyorsunuz?
Evet, çok teşekkür ediyorum bu fırsat için. Sizle beraber bir röportaj yapabiliyor olmak benim için de çok güzel. Sizin de dediğiniz gibi son 10 senedir e-ticaret hacminde çok ciddi bir büyüme gözlemliyoruz. Pandemiyle beraber son 2 senedir bu büyüme hızı da ciddi anlamda ivmelendi. Bu sorunun cevabı aslında şu anda belki de bütün üreticilerin, bütün tüketicilerin düşündüğü bir soru ve bu cevabı hepimiz vermeye çalışıyoruz. Dilerseniz büyüme hızını en çok etkileyen penetrasyon dataları üzerinden cevaplamaya çalışayım. E-ticaret için kritik olduğunu düşündüğümüz 3 tane penetrasyon verisi var. Bu verileri dünya geneline ve dünyada e-ticaret hacminin %80'ini yapan 5 ülkenin dataları üzerinden kıyaslayarak cevaplamaya çalışacağım. Bu arada bu 5 ülke muhtemelen sizin de bildiğiniz gibi Kore, Çin, Japonya, İngiltere ve Amerika. Şimdi internet hane penetrasyonuyla başlamak istiyorum. İnternet hane penetrasyonu Türkiye'de %92'lerde. 10 sene önce bu rakam %42 idi. 10 senede inanılmaz bir hane penetrasyonunda artış görüyoruz. Global averajın çok üzerindeyiz. Global averaj %65-70 civarında ve hacmin %85'ini yapan 5 ülkede baktığımız zaman da Amerika'dan sonra ikinci en yüksek hane penetrasyonu Türkiye'de diyebilirim. Şimdi e-ticaret hacmini etkileyen ikinci bir penetrasyon verisi var bizim yakından takip ettiğimiz. Bu da kredi kartı penetrasyonu. Türkiye'de kredi kartı penetrasyonu %90'ın üzerinde ve dünya çapında ilk 5 ülkeden biriyiz. Bu çok uzun zamandır zaten çok yüksek bir rakam.
Bu iki penetrasyon e-ticaret hacminin ülkede bu kadar hızlı bir şekilde gelişmesini zaten çok tetikledi. Ve bu perspektifte internet üzerinden alışveriş penetrasyonu 7-8 sene önce ben e-ticaretten bir dönem sorumluydum. İlk hani e-ticarete başladığım zamanlarda %25-30 civarlarındayken bugün %70'in üzerine çıktı. Şimdi bu çok güzel bir rakam. Global averajın 10 puan kadar üzerindeyiz. Ama e-ticaret hacminin gelişmiş olduğu ülkelere göre de hala fırsatımız var. Şimdi bütün bu verileri bir araya getirdiğimiz zaman bir yandan da alışverişçilerle görüşüyoruz. Alışverişçiler diyorlar ki her sosyoekonomik segmentten ben internet üzerinden alışveriş yapmaya başladım ve pandemi bittikten sonra da bu alışveriş alışkanlığımı devam ettireceğim diyor. Diğer taraftan perakendecilerimiz kalkıyorlar ve diyorlar ki evet, e-ticaret tetikleniyor. Benim e-ticaret hacmimi büyütmem lazım. Bunun için lojistik yatırım mı gerekiyor? Başka partnerler mi gerekiyor? Oturup bunlarla ilgilenelim, bunları önceliklendirelim diyor. Dolayısıyla bütün bu rakamları, bütün bu verileri bir araya getirdiğimiz zaman aslında dünyada sizin de dediğiniz gibi perakendenin %24'ü e-ticaretken Türkiye'de sadece o %18'i e-ticaretse yaklaşık 2-3 sene içinde dünya averajlarını çok rahat bir şekilde yakalarız diye düşünüyorum. Bir ufak FMCG'den bahsedeyim çünkü bizim kategorilerimiz de orada. Sizin de dediğiniz gibi e-ticaret hacminin çok gerisinde FMCG'deki e-ticaret oranı. Bu aslında bir fırsat hepimiz için. Burada da markalı ürünlerin önemini görüyoruz. Çünkü P&G kategorilerinde e-ticaretin oranı Türkiye'deki perakende oranı kadar. Yani FMCG'nin büyümesini bizim oynadığımız kategoriler aslında tetikliyor diyebiliriz. Burada da tüketiciler güven duydukları markaları e-ticaretten de alışveriş yapmaya daha eğilimli oluyorlar. Dolayısıyla bizim de katkımız orada oluyor diye düşünüyorum. Ama belki de bir taraftan bu işe sadece e-ticaret diye bakmamak lazım, öyle değil mi? Çünkü çok kanal, bütüncül bir kanal yönetimi durumu söz konusu bütün dünya çapında diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Benim sormak istediğim sorulardan bir tanesi de şu. Bir offline var, bir de online var. Offline'dan online'a geçiş mi olacak yoksa bu ikisi ayrı ayrı, ayrı mı büyüyecek olarak görüyorsunuz?
Tamam, bence çok güzel ve yerinde bir soru oldu. Çünkü bazen e-ticaret o kadar çok konuşuyoruz ki sanki her şey bitecekmiş, e-ticaret kalacakmış gibi bir dünya var. Halbuki öyle değil. Belki de bu işi asıl amaçtan yola çıkarak bakmak lazım. Üreticilerin de, perakendecilerin de tek bir amacı var. Hepimizin amacı tüketicinin olduğu her yerde olmak ve tüketicinin ihtiyaçlarına onların istediği kadar yanıt vermek. Şimdi bugün baktığımızda tüketici aslında her yerde. Tüketici offline mağazada, tüketici online e-ticaret sitelerinde, sosyal medyada. Dolayısıyla Üreticilerin de perakendecilerin de tüketicilerin bulunduğu her mecrada onların ihtiyacını karşılaması gerekiyor. Şimdi biz üretici olarak ne yapıyoruz? Tüm kanallarda tüketicilerin satın alma yolculuğunu en iyi şekilde anlıyoruz ve ihtiyaçlara yönelik aksiyonlar alıyoruz. Bu yolculuğu nasıl anlıyoruz? Hem kendi içimizde bir içgörü departmanımız var. Onların yapmış oldukları analizleri kullanıyoruz. Hem de perakendecilerimizle data partnerliği yaparak kullanıyoruz. Dolayısıyla perakendecilerin alışverişçilerine ortak çözümler bulmaya çalışıyoruz. Perakendecilerimiz de aynı şeyleri yapıyorlar. Bunun üzerine aslında perakendeciler ilgili kanalda fırsat alanları varsa onun üzerine yoğunlaşıyorlar ya da ilgili kanalda güçlü oldukları bir yön varsa da onu tüketicilerle paylaşıyorlar.
Burada tam şöyle bir sorun var. Çoklu kanal kullanan perakendeciler kazanmak için ne yapmalı?
Tamam, çok güzel bir soru. Biraz globalde neler oluyor oradan perspektif vereyim. Sonra bence Türkiye için önemli iki tane nokta var, onlara değinirim.
Harika olur.
Perakendeciler bu konuda iki tane şey yapıyorlar. Eğer fırsat alanları varsa o fırsat alanının üzerine gidiyorlar ya da güçlü alanları varsa onu tüketiciyle çok yoğun bir şekilde komünikasyon kuruyorlar. Şimdi global olarak baktığımız zaman en büyük fırsat alanı sadakatin azalması. Çoklu kanal ortamında alternatiflerin çokluğundan dolayı sadakatin ciddi anlamda azaldığını görüyoruz. Bu perspektifte global oyuncuların birçoğunun abone perakendecilik sistemine geçtiğini görüyoruz. Yani abonelik yöntemiyle aslında tüketicileri kendi bünyelerinde tutup tekrardan satın almaya teşvik ettiklerini görüyoruz. Bir diğer taraftan da online çok hızlı büyüyor. Çok hızlı online büyüyen ortamında kendi online işlerini de büyütmeye çalışıyor perakendeciler.
Hı hı.
Burada da mesela tüketicilerin çok ciddi bir bariyeri var. Bu bariyerin üzerine çok iyi gittiklerini görüyoruz. O da fiziksel deneyim. Şimdi online alışveriş yaptığınız zaman kendiniz de bilirsiniz. Ürüne dokunamamak, inceleyememek aslında büyük bir bariyer. Bu bariyeri aşmak için global seviyede perakendeciler teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Mesela Sephora'nın sitesine girdiğiniz zaman kendi resminizi çekip ilgili makyaj ürününü kendi üzerinizde deneyebiliyorsunuz. Keza IKEA'nın da mesela benzer bir uygulaması var. Bir aplikasyonu indirip işte salonunuza bir tane koltuk alacaksınız. Salonunuzun resmini çekip o koltuğu salonunuza yerleştirip oluyor mu, olmuyor mu, nasıl duruyor diye bakabiliyorsunuz. Globalde yani böyle teknoloji ve abonelik sistemleri üzerine dönen trendler var ama Türkiye spesifiğine baktığımız zaman bence perakendecilerin odaklanması gereken ve gördüğüm kadarıyla da birçoğunun odaklandığı iki tane konu var. Bir tanesi lojistik ve dağılım. Son 2 yılda e-ticaret tarihin en hızlı büyümesini kaydetti. Fakat maalesef lojistik kapasitesi aynı hızda cevap veremedi. Bu global anlamda büyük bir sorun teşkil etti. Türkiye'de yine bence çok iyi yönetildi, öyle söyleyeyim. Global kadar büyük sorunlar yaşamadık.
Ama büyümenin en önündeki en büyük bariyer bu. Türkiye e-ticaret kapasitesi 2 senedir globalin çok ciddi anlamda üzerinde büyüyor. Bu sene %17 global büyüme var. Türkiye %75 ile en hızlı büyüyen ülke oldu. Geçen sene de en hızlı büyüyen ülkeydi. Bu aynı şekilde devam edecek. Biraz önce bahsettiğim dataların ışığında bakarsak. Dolayısıyla lojistik kapasitesini hem lojistik sağlayıcıların hem perakendecilerin yatırımlarla arttırması gerekiyor ki bu yönde ilerlediğini görüyorum. Diğer tarafta data aktivasyonu. Şimdi nihai amacımız aslında var olan tüketiciye tekrar ürün aldırıp yeni tüketici çekmek. Perakendeci de üretici de aynı şeyi düşünüyor. Sadakatin düştüğü bu ortamda aslında tüketici datasını en iyi şekilde aktive eden perakendeciler her zaman bir adım önde olacaklar. Ve bu konuda da biz perakendecilerde ciddi çalışmalar olduğunu görüyoruz. Dünya çapında da bu konunun en iyisinin Alibaba olduğunu düşünüyoruz. Çin'de Alibaba tüketiciyi hedefleme, farklı modelleme teknikleriyle hem ciro hem karlılık hedeflerini çok güzel bir şekilde yönetiyor. O entegrasyonu çok iyi yapmış. Üreticileri de bu konuda kendine partner almış durumda. Üreticilerle beraber, yani biz de mesela global olarak onların data partnerlerinden biriyiz. Hem ciro hem karlılık hedeflerini tüketici datasını aktive ederek çok güzel yönetiyorlar.
Evet. Peki siz P&G olarak dijital dönüşümü nasıl aktive ediyorsunuz ve hayata geçiriyorsunuz? Bu konuyla ilgili aldığınız ana aksiyonlar neler?
Ben onlardan da bahsedeyim. Çok güzel aslında bir söz var benim kullanmayı çok sevdiğim. Sizin de muhtemelen duymuş oldunuz. Son 20 yıldır dijital dönüşüm hiç bu kadar hızlı olmamıştı. Ancak asla da bu kadar yavaş olmayacak bundan sonra. Dolayısıyla dediğiniz gibi bizim de hani hem işimizi hem iç süreçlerimizi, her şeyimizi bir şekilde dijital olarak transform etmemiz gerekiyor.
Evet.
Biz dijital dönüşüme ilk defa satış departmanında başladık. Bundan 10 sene kadar önce. Ve kısa sürede Avrupa'nın ve globalin önünde işler yaparak burada yaptığımız projeleri kendi bünyemizde global seviyeye ihraç ettik. Bir taraftan da diğer departmanların da dijital dönüşüm hikayeleri başladı. Fakat bir noktada bizim fonksiyondan bağımsız böyle ihtiyaçlarımız ortaya çıkmaya başladı. Nedir bu ihtiyaçlar? İşte fonksiyonlar arası bilgi akışı sinerji eksikliği. Her fonksiyon kendi dijital hikayesini yazıyor. Ancak birbiriyle konuşması gereken hikayelerin konuşabileceği bir platform yok. Ya da birbirinden öğrenebilme şansımızın olduğu bir platform yok. Kimsenin birbirinden haberi yok. Diğer taraftan dijital kapabiliteleri çalışanlarımızın yükseltmemiz gereken, arttırmamız gereken bir süreçteyiz. Yeni jenerasyon olabildiğince hızlı bir şekilde içimize katılıyor ve dijital kapabilite konusunda bayağı bir fırsatımız var.
Bir diğer taraftan da süreçlerimizi basitleştirmemiz, çalışanları geliştirirken de bir taraftan da tasarruf sağlayıp o tasarrufları daha aslında bize yüksek ciro ve karlılık getirecek şeyleri kullanmamız gerekiyordu. Dolayısıyla böyle şirketin ciro, karlılık, nakit akış hedeflerini desteklemek üzere 3 sene önce biz bir dijital transformasyon takımı kurduk. Bu takım tüm fonksiyonların dijital transformasyonundan sorumlu 40 kişiden oluşan tamamen fonksiyonsuz, toplam şirketin hedeflerini destekleyip kapabilite geliştirmeyi amaçlayan bir takım oldu. Bu vesileyle beraber aldığımız aksiyonları çok büyütme şansımız oldu. Organizasyona çok dokunma şansımız oldu. Şöyle söyleyeyim, sadece geçen sene ciro artışımızın 3 puanı buradan geldi. Daha karlı aktivitelerde geri kullanmak üzere çok ciddi tasarruflar elde ettik. 150'ye yakın iş günü tasarrufu sağladık. Ve biz bu projeyi bu şekilde devam ettirme kararı aldık. Çünkü bu işi böyle fonksiyonlara bıraktığınız zaman bütün resme bakan ve aslında bütünsel etkiyi yaratabilecek bazı şeyleri kaçırıyorsunuz. Dolayısıyla çok faydasını gördük. Aynen de devam ediyoruz.
Evet, çok güzel. Peki, dijital dönüşüm şüphesiz yeni jenerasyonun tetiklediği bir olgu. P&G'de de genç bir çalışma ortamı var diye biliyorum. P&G'deki yöneticiler olarak yeni jenerasyonu nasıl yönetiyorsunuz? Kendi disiplininizde nasıl yönetiyorsunuz? Ve özellikle satış alanında onlara nasıl eğitimler veriyorsunuz?
Tamam, bunlardan da bahsedeyim. Şimdi yeni jenerasyon deyince benim aklıma iki tane şey geliyor. Yeni jenerasyonun ilgisini çekmek, bir de ilgisini çektiğimiz jenerasyonun sadakatini sağlamak. Bu ikisi de aslında.
Evet. Bir diğer soru zaten onları tutundurmak için neler yapıyorsunuz?
<laughs> Evet. Şimdi onların ilgisini nasıl çekiyoruz? Oradan başlayayım. Sonra nasıl tutunduruyoruz? Oraya gideyim. Şimdi global de olduğu gibi Türkiye'de de P&G kendi liderini kendi yetiştiren bir şirket. Yani biz giriş seviyesinden çalışanlarımızı alıp kendi liderlik seviyelerimizi yetiştiriyoruz. Ara pozisyonlara çok fazla dışarıdan alım yapmıyoruz. Bu perspektifte çalışanlarımızın nereden baksanız %90'ı yeni mezunlardan oluşuyor ya da iş hayatında çok az tecrübesi olan kişilerden oluşuyor. Bu perspektifte doğru kişileri çekebilmek için kampüs aktivitelerini çok iyi kullanıyoruz. Hemen hemen bütün kampüsler zaten bu kariyer günleri aktivitelerini yapıyor. Onun dışında öğrencilere ve çalışma hayatında yeni olan adaylara fonksiyon bazında yönetilen kamplar gerçekleştiriyoruz. Böyle 2-3 günlük ilgili fonksiyonda P&G'de kariyer hayatının nasıl yapıldığını paylaştığımız kamplar gerçekleştiriyoruz. Bir de staj programlarına biz çok önem veriyoruz. Stajyer adayların hepsini gerçek işe alım sürecinden geçiriyoruz.
Onlara staja girdikleri andan itibaren çok önemli sorumluluklar, katma değer sağlayabilecekleri projeler veriyoruz. Ve staj sonunda başarılı olan arkadaşlarımızla da ya part-time ya da full-time olarak devam etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu üç alana odaklanarak ilgi çekmeye çalışıyoruz diyebilirim. Şimdi onları nasıl sadakatini sağlayacağız? Son dönemin en önemli sorularından biri.
Orası daha zor değil mi?
<laughs> Evet, o daha zor gerçekten. Bizim yaş ortalamamız çok genç. Biz 32 yaş ortalamasına sahip bayağı genç bir şirketiz. Her jenerasyon çalışanımız var ama yeni nesil sayısı gün geçtikçe artıyor. Bu perspektifte de aslında hem ofisimizi hem çalışanlarımızı bizim sürekli genç ve dinamik tutmamız lazım. Ofis anlamındaki ilk aksiyonumuzu 5 sene kadar önce aldık. Biz ofisimizi taşıdık. Ona artık ofis demiyoruz, İstanbul Kampüs diyoruz. Kendi aramızda da. Çünkü amacımız böyle gençlere hitap eden, onların gerçekten motive bir şekilde çalışabilecekleri bir iş ortamı yaratmaktı. Bu perspektifte baktığınız zaman bugün bizim kampüsümüzde hiç kimsenin çalışma yeri yok kendisine ait olan. Çalışma yerinden daha çok ortak çalışma alanlarımız var.
Hı.
Kampüsümüzde bir tane Starbucks'ımız, güzel bir kafemiz, işte bilardo salonumuz, basketbol sahamız, aklınıza gelebilecek aslında çalışanların aralarında ya da boş vakitlerinde çok keyif alarak yapabilecekleri birçok yer var. Bu da açıkçası genel olarak bizim enerjimizi, bütün çalışanların enerjisini çok yükseltti. Bir taraftan da böyle sosyal aktivitelerden sonra gönüllü olan çalışanlarımızın kurduğu bir kulüp var. O kulüpte de pandemi koşullarının el verdiği sürece sosyal aktiviteler düzenliyoruz. Spor takımlarımız var. Şimdi yeni yelken takımımız olacak. Mesela yani olabildiğince aslında sadece iş yapıp eve dönülen değil, hani iş yaparken sosyalliği de dinamizmi de işin içinde olan bir ortamda çalışmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan da aslında liderlik vasıflarımızı geliştiriyoruz. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü yeni jenerasyonun yoğunluğunun artmasıyla eski liderlik vasıfları artık çalışmaz oldu. Biz de o anlamda liderler olarak kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Aslında birçok aksiyon var aldığınız ama birkaç tanesine örnek vereyim. Eskiden hatırlarsınız bir liderin IQ'ya sahip olması, işte yüksek tecrübeye sahip olması ve tecrübesiyle aslında tecrübesinin ışığıyla bizleri aydınlatması çok yeterli görünen bir vasıftı. Sonra zamanla bu yetersiz olmaya başladı. Dediler ki IQ yeterli değil, iyi bir liderin aslında EQ'ya da sahip olması lazım. Dolayısıyla bu tip yeni nesil liderler artık daha etkin takım yönetmeye başladı. Bugün baktığımız ortamda yeni nesil çalışanlar kendilerini çalıştıkları yere ait hissetmek istiyorlar.
Hı hı.
Kendilerini evlerindeki gibi hani güvende hissetmek istiyorlar. Müdürlerinin, çalışma arkadaşlarının gerçekten onları insan olarak değer verdiğini hissetmek istiyorlar. Bu hissiyat da aslında liderlerde IQ artı EQ'nun yanında bir de LQ dediğimiz, İngilizce'de Love Quotient diye geçiyor. Yeni bir vasfı aslında ihtiyacı ortaya koyuyor. Bu ilk defa Alibaba'nın kurucusu Jack Ma tarafından ortaya çıkarılmış. Şu anda da global olarak böyle viral yayılan bir trend. Dolayısıyla biz de olabildiğince bu trende adapte olmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan geri bildirim alıp verebilmeye ve sürekli kendi geliştiren liderler olmaya çalışıyoruz. Dönüşümün bu kadar biraz önce konuştuk, hızlı ve yoğun olduğu bir ortamda kendini ben oldum diye hisseden liderler bu sistemde artık uzun süre kalamıyorlar. Dolayısıyla sürekli kendimizi geliştirmemiz, öğretirken öğrenmemiz gerekiyor. Onun için de geri bildirime çok önem veriyoruz. Hem almaya hem vermeye. Ve son olarak da yeni nesille çalışırken yaptığı işin katma değerini, yaptığı işin anlamını çok net anlatmamız gerekiyor bu nesile ki bütün motivasyonuyla yaptığı işi en iyi şekilde yapmayı başarsın diye. Bu anlamda da sürdürülebilirlik aktivitelerimiz gibi aksiyonlarımızı olabildiğince arttırmaya çalışıyoruz ki oradaki o sadakati kuvvetlendirebilelim.
Evet, evet. Bir anlamda şunu yapıyorsunuz. Listen to lead. Önce dinle, daha sonra yönet stratejisi, değil mi?
Evet.
Evet. Peki, gençlere sunduğunuz fırsatların yanı sıra kapsayıcılık ve eşitlik başlığı altında cinsiyet eşitliğine de önem verdiğinizi biliyorum. Aslında bu anlamda da buradaki en güzel örnek de sizsiniz. Satıştan sorumlu başkan yardımcılığına yükselen ilk kadın yönetici de sizsiniz. Ben bu anlamda hem sizi takdir ediyorum hem de teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, hakikaten gurur kaynağısınız. Satış alanında kadın çalışanlar yetiştirme konusunda neler yapıyorsunuz? Bu kültürü yaygınlaşmak için izlediğiniz strateji nedir? Hangi uygulamaları benimsiyorsunuz? Biraz da bize o kısmı açıklar mısınız?
Tabii keyifle bahsederim. Sizin de dediğiniz gibi bu benim gerçekten kişisel olarak emek de vermeyi sevdiğim bir ilgi alanım. Satışa geçmeden önce çok ufakça böyle şirketi bu konudaki bakış açısından bahsedeyim. Bizim için cinsiyet eşitliği de dahil olmak üzere eşitlik yıllardır global seviyede en önem verdiğimiz vatandaşlık görevlerimizden biri diye düşünüyoruz. Din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin eşit söz hakkına sahip olabildiği, eşit bir şekilde temsil edilebildiği bir şirket ortamı değil, bir dünya aslında yaratmak üzerine elimizden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bu katkıyı nasıl bulunabiliriz? Tabii ki şirket içindeki eşit bir şekilde söz hakkı sahibi olabilme fırsatı yaratmakla, bir de aynı zamanda markalarımızın gücünü kullanarak topluma katkıda bulunarak yapıyoruz. Bugün baktığımız zaman Türkiye organizasyonumuzun %60'ı kadın.
Genişletilmiş icra kurulu ekibimizin %52'si kadın. Yurt dışında çalışan liderlerimizin %51'i kadın. Bunlar bizim için açıkçası çok gurur duyduğumuz, topluma da bu anlamda aslında katkıda bulunduğumuzu düşündüğümüz rakamlar. Şimdi satışa gelecek olursak, bu konu bizim için her zaman çok zor bir alan oldu. Çünkü satış çok erkek egemen olarak görünen bir fonksiyon. Şimdi bu fonksiyonu da ben liderlik ekibinin bir parçası olmaya 8-9 sene önce başlamıştım. O dönemde baktığımda işte o zaman böyle kişisel olarak da ilgim var. %30-35 oranında kadın oranı vardı satışta ve kemikleşmiş ve kesinlikle hani %40'ları bile göremediğimiz kronik bir durumdu. Bunu ciddi anlamda ele aldık kolları sıvayarak. Ne yaptık derseniz son 10 senedir aramızdan ayrılan bütün kadın çalışanlarımızın ayrılma nedenlerini inceledik. Elimizdeki bütün verileri aldık ve bunların sonunda aslında ana bariyerleri anlayarak böyle 3 aşamalı bir strateji kurduk. O stratejiyi de önce liderlik ekibi olarak biz kalbimizle inanarak uygulamaya başladık. Sonra da kültürü bütün organizasyona yaydık. Ve bunun sayesinde o oran arta arta 2 sene önce %50'yi gördü. 2 senedir de %50 kadın oranını koruyoruz ve her seviyede de neredeyse eşit bir şekilde kadın erkek oranı var organizasyonumuzda diyebilirim. Şimdi bunu nasıl yaptınız diye sordunuz. Aslında bütün hani detaylara girmeyeceğim ama bir iki tane örnek vereceğim. En büyük bariyerlere odaklandığımızı düşünüyorum. Bir tanesi doğru kişiyi işe almak. Yani biz gördük ki bizim bugüne kadar satış departmanında işe alıp da kaybettiğimiz kadınların birçoğu aslında satış kariyerinin kendisine uygun olmadığını düşündüğü için ayrılmış. Bunun için de yoğun mecralı bir duyurunun arkasından seçilmiş kampüs öğrencilerini bir araya toparladığımız 3 günlük kamplar yapmaya başladık. Yaklaşık 7-8 senedir bu kampları düzenli olarak yapıyoruz. Burada satış liderleriyle birebir tanışma fırsatları oluyor. Burada P&G'de kariyerin nasıl olduğunu, P&G'nin değerlerini, P&G'de satış kariyerinin nasıl olduğunu elimizden geldiğince anlatmaya çalışırken onlara da verdiğimiz projeler arkasında biz de onları gözlemliyoruz. Ve içlerinden gerçekten uzun vadede satış kariyeri yapabileceğimizi düşündüğümüz adaylara bu kamplar sonunda teklif veriyoruz ve bu sayede aslında en doğru kişiyi işe almayı ondan sonra elimizden geldiğince sağlıyoruz. İşe alımlarda en az %50 kadın hedefimiz var. Bu konuya çok dikkat ediyoruz. Onun dışında da bir diğer bariyerin 7 ila 10 senelik çalışma tecrübesi süresinde olduğunu gördük. Yani kadının, özellikle Türk kadınının işte evlendiği, eş olduğu, anne olduğu, ailesinin daha çok desteğe, ebeveynlerinin daha çok desteğe ihtiyacı olduğu bu dönemde kariyer ikinci, üçüncü plana geçmek durumunda kalabiliyor sorumlulukların artmasıyla beraber. Dolayısıyla bizim aldığımız en önemli aksiyonlardan biri de Kadın çalışanlarımızın uzun vadeli kariyer yapabilmesi için gerek kapabilite anlamında desteklenmesi, gerekse rol modelleri görerek aslında motivasyonun artması. Bu perspektifte birçok aksiyon alıyoruz. Şirket içinde, şirket dışında mentörlerimiz var. Üst düzeye gelmiş global olarak çalışan kadın adaylarımızla genelde çalışanlarımızı bir araya getirip onların ilham verici hikayelerini dinletiyoruz. Bir de Lead Network gibi, AmCham gibi derneklerle aktif olarak aslında partnerlik yapıyoruz diyebilirim. Şimdi
Evet, çok güzel.
birazcık Lead Network'e girelim istiyorum. Siz de üyesiniz.
Evet. Ben de bir LEAD üyesiyim. Siz de LEAD Yönetim Kurulu'nda aktif rol alıyorsunuz. Ben Gaye Sunerli'ye baktığımda şirketine, çalışanlarına, tüketicisine katkı sağlamanın yanı sıra sektöre de fayda odaklı bir kişiliksiniz. LEAD de bunlardan bir örnek diye düşünüyorum. Ayrıca yaptığımız sohbette de hem mesleki hem de kişisel gelişime katkı sağlayıp da iyi bir rol model olduğunuz için teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ediyorum. Biraz Lead'den de bahsetmek istiyorum aslında.
Tabii.
Perakende sektörü için çok önemli bir dernek. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Perakende sektöründe üst düzey kadın çalışan sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Ve ben açıkçası kuruluş aşamasından itibaren yönetim kurulundayım. Bugüne kadar gördüğüm en aktif, en faydalı derneklerden biri diyebilirim. Gerek eğitim olanakları, gerek her ay alanında eksper birinin davet edildiği aylık toplantılar yapılıyor.
Webinarlar, evet.
Webinarlar yapılıyor. Evet, Mentor Mentee programı var. Senelerdir çok başarılı bir şekilde yönetiliyor. Şirketler arası böyle iyi uygulamaların paylaşıldığı platformlar var. Birçok konuda hem şirketlerin hem çalışanları besleyen bu derneğe açıkçası katkıda bulunarak topluma fayda sağladığımızı düşünüyorum ve bu anlamda hem şirketim hem kendi adıma bu tip derneklerdeki aktif rollerin çok önemli olduğunu, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Siz de bir üye olarak eminim bana katılıyorsunuzdur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben de bu konuyu tekrardan açtığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Gaye Hanım sohbetimize?
Valla ben çok keyif aldım. Umarım sorularınızın hepsini cevaplayabilmişimdir.
Ben de öyle. Kesinlikle, kesinlikle büyük öğreti oldu bizler için.
Çok mersi, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sevgiler.